Selam sevgili oğlaklarım, nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Canlarım, ve geldik Nisan ayına. Nisan ayında sizi ne gibi yeni gelişmeler bekliyor merak ediyor musunuz? Tabii ki sizinle birlikte ben de merak ediyorum bir oğlak olarak. O zaman ben bakımıma geçmeden önce küçük bir uyarıda bulunmak istiyorum. Abonelerime özel kolektif bir açılımdır bu. Eğer siz de abone değilsiniz, abone olup bizim bu güzel enerjimizden faydalanabilirsiniz. Cancağızlarım, videolarıma bol bol beğeni ve bol bol yorum yapmayı da sakın unutmayın. Çünkü bu beğenileriniz ve yorumlarınız sayesinde daha fazla kitlelere ulaşabileceğiz. Hemen bakımımıza başlayalım. Oğlak Burcu'nun Nisan ayında ne gibi yeni gelişmeler bekliyor? Kartlarımızı açıyoruz. Haberler, beklenen bir haberleri görüyorum burada. Bakalım ne ile ilgili bir haberler bekleniyor. Çünkü sizin beklediğiniz bir haber var burada. altı, dokuz. Evet, bakın beklediğiniz haber, hatta bir yoldan gelecek olan bir haber bekliyorsunuz. Ama bu haber çok da güzel bir haber olacak ve ilişkiyle ilgili bir haber. Evet evet, beraberliğinizde, ilişkinizle ilgili de bir haber alacaksınız ve pozitif bir haber olacak. Bunun yanı sıra ama yoldan gelecek olan bir haber var. Şimdi uzak yolda olan bir akrabalarınız olabilir, yakın arkadaşlarınız olabilir. Çünkü şahıslardan alınacak bir haber var burada ve bu haber sizin bütün üzüntülerinize son verecek. İlişkinize tekrar döndüğüm zaman da ise evli olan ya da ilişkisi olan oğlaklar için şunu söylemem gerekiyor. Çok üzülüyorsunuz. Gerçekten bu ilişki için baya baya psikolojiniz bozulmuş. Neden? Çok emek harcamışsınız, evliliğinizi ya da ilişkinizi canlı tutmaya çalışmışsınız. Ama hep üzülen, haksızlığa uğrayan, hasta olan taraf siz olmuşsunuz. Artık ama bu üzüntüler bitiyor, bu hastalıklar bitiyor, bu sıkıntılar bitiyor. Siz nasıl hayal ediyorsanız o şekil olacak. Ayrılmak istiyorsanız ayrılacaksınız Nisan ayında. Birleşmek istiyorsanız birleşeceksiniz. Çünkü kararları siz vereceksiniz. Bunu almışsınız artık, boğazınıza kadar gelmiş. Yani diyorsunuz ki acı çekecek yerim kalmadı artık diyorsunuz. Ve ilişkinin tamamen bütün kozları sizin elinize geçiyor ve son kararları da kesin ve kesin siz veriyorsunuz. Çünkü aşkla ilgili acı çekiyorsunuz ya, partnerinizi düşünüyorsunuz ve sizi çok üzüyor bu partneriniz. Sizle ilgilenmiyor, bir tripler atıyor, bir kavgalar atıyor falan. Fakat bu ay içinde artık yumruğunuzu masaya tamamen vuracaksınız ve bu ay içinde bütün bu sorunlara son vereceksiniz. Ama ne şekil son vereceksiniz? Bu sizin kararınız. Çünkü ayrılık da olabilir, evliliği ya da ilişkiyi devam ettirmek de olabilir. Siz bunu aldınız, bıktınız, bitti. Her şey bitti sizin için.
Ya gemileri yakmışsınız siz artık. Ne olursa olsun ben acı çekmem artık diyorsunuz. Çünkü ben bu ilişkide zaten yeterince acı çekiyorum. Hani ayrılırsam üç beş gün acı çeker unuturum ama ben bu şekilde artık bu ilişkiyi sürdüremem diyorsunuz. Bu yüzden de ilişki açılımında yenilikler var size. Bir de ilişkisi olmayan oğlaklar için ise oğlak maalesef geçmişinde kalmış, yeni bir ilişkiye bakamıyor, geçmişini düşünüyor, o kişiyi özlüyor, yolunu bekliyor, gelir diye bekliyor. Biliyor musunuz, o kişiden haber gelecek size ya da kendisi gelecek. İşte geldiği zaman diyorsunuz ki ben uzun zamandır bunu mu bekliyordum ya? Bu muydu? Ben mi gözümde büyütmüşüm diyorsunuz ve o kişiyi istemeyeceksiniz hayatınıza. İşte o kişi geldikten sonra zaten tamamen arkanızı dönüyorsunuz ve yeni aşklara bakıyorsunuz. Ama o kişinin de bu ay içinde geleceğini düşünüyorum ben. Çünkü bakın burada düşünceleriniz var, üzüntüleriniz var fakat üzüntüleriniz bitiyor. Bir taraftan da sağlık durumunuza baktığım zaman sağlığı pek iyi göremiyorum ya. Burada maalesef sağlık sıkıntıları yaşayacaksınız. Ya siz ya da babanız da olabilir, baba, abi. Çünkü bir erkeğin de sağlık sorunları yaşadığını, bunun yanı sıra sizin de sağlık sorunları yaşadığınızı görüyorum. Hani sanki kendi hastalığınızı, kendi sıkıntınızı unutup bu erkeğin hastalığıyla ilgileneceksiniz. Ama korkmayın çünkü çok büyük şans kartı burada. İki şekilde şans kartı burada. Ki kursta ne demiştim? Bu kartlar ne kadar kötü kartın yanına gelse bile o kartı iyiye çevirir demiştim. Bu da sağlık konusundaki sıkıntıların tamamen biteceğini görüyorum. Hatta ve hatta eğer kayıp korkusu yaşıyorsanız, işte bu aile büyüğünün, abinizin, babanızın, amcanızın, artık çok sevdiğiniz bir erkek olarak görüyorum. Bunu vefat edeceğinden korkuyorsanız, ki tabii ki Allah bilir onu, fakat o kişinin de hani Allah'ın yardımıyla, büyük dualarla, çünkü dua kartı var, e, dualarla şifalanacağını ve tekrar ayağa kalkacağını görebiliyorum. Maddi durumlarınıza baktığım zaman da ise çok fazla maddiyatı düşünüyorsunuz. Çünkü şu aralar gerçekten maddiyatla ilgili çok büyük bir mücadele veriyorsunuz. Koşturuyorsunuz, çapalıyorsunuz, bunalıma gidiyorsunuz. Ya diyorsunuz ben bu kadar çalışıyorum, kazanıyorum, çabalıyorum. Nerede bu para diyorsunuz. Nerede biliyor musunuz? Çok fazla ödenekleriniz var. Çok fazla gidiyor elinizden para. Mücadele bu yüzden çok fazla. Hatta yakın zamanda elinize gerçekten çok güzel bir para geçeceğini görüyorum. Fakat e, <laughs> gidecek gene maalesef. Benim için de aynısı geçerli bir oğlak olarak. Fakat para akışının olduğunu, fakat para akışının yanında da çok fazla giderlerin olduğunu görüyorum. O yüzden Nisan ayında da e, Oğlak Burcu'nun biraz maddiyatla ilgili mücadele edeceğini düşünüyorum.
İş konularına geldiğim zaman da ise işle ilgili değişim yapacaksınız. Çünkü şu anda yaptığınız işin sorgulamaya başlamışsınız. Acaba ben doğru işi yapıyor muyum diye. Çünkü artık bir güvenirlik istiyorsunuz, bir sağlamlık istiyorsunuz. Eğer işinin sağlam olduğunu düşünmeyen bir oğlaksan bu işi bitireceğini görüyorum. Çünkü işle ilgili değişimler var. Belki de kendi iş yerini açacaksın ya da kendin zaten iş yeri sahibiysen de işlerine daha sağlam yapışacaksın ve işlerini kurtaracaksın. Çünkü büyük mücadeleler var işle ilgili ama özellikle işle ilgili çok büyük değişimler var ki bu kendi işveren olan bir oğlak için de geçerli. Belki de sektör değiştirebilirsin çünkü işle ilgili büyük değişimler var. Ve bir de burada ben bir aile toplantısı görüyorum. Aile toplantısında bazı can sıkıcı durumlar yaşanacak. Yani bir şeylere üzüleceksiniz. Bu hani aile içi kavga falan olacak demeyeceğim ama belki bir rahatsızlığı olan birine üzülürsünüz. Belki sıkıntısı olan bir aile bireyine üzülürsünüz. Çünkü ben sizin burada o aile bireyine yardım edeceğinizi, sizin yardımınız sayesinde de o aile bireyinin tekrar düzeleceğini görüyorum. Peki bakalım tarot ne diyor benim sevgili oğlaktaşlarım için? Oğlak Burcu'nu Nisan ayında ne gibi yeni gelişmeler bekliyor? Yani birkaç tane kart açıyorum. Bakın gene de ne olursa olsun yıkılmadım, ayaktayım diyorsunuz. Sapasağlamım diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Hayal kırıklıklarım var, yıkılmışlıklarım var. Ee, bakın kaybettiklerim var. Ama diyorsunuz hayır hayır, umudum var hala. Ben başarırım diyorsunuz. Çünkü gerçekten çok fazla güçlü olduğunuzu, dimdik ayakta durduğunuzu görüyorum. Kaldı ki evet bu Nisan ayında da bazı hayal kırıklıkları yaşayacaksınız. Ama umudunuzu asla ama asla yitirmeyeceksiniz. Yitirmediğinizde çok iyi olacak çünkü kutlama yapacaksınız. Yani çok memnun olacağınız durumlar yaşayacaksınız. Bakın kadehi kaldırıyor şerefine. Bu da demektir ki ben yaptım, ben başardım, isteklerime kavuştum diye. Evet biraz kayıplarınız olsa bile, üzüntüleriniz olsa bile yüzleşeceksiniz zaten. Bu üzüntülerle dimdik bir biçimde bitenler bitecek, kalanlar kalacak ama siz ayakta dimdik duracaksınız. Görüyor musunuz burada? Zafer sizden yana. Ee, demin dediydim ya hani bu ilişki ve evlilik bitirme ya da devam ettirme sizin elinizde. Ya bana kalırsa bitireceksiniz. Bu kötü giden ilişkilerin biteceğini görüyorum. Yani ayrılıklar var oğlaklara. Ayrılıklar, bir de beklenen kişinin de dönüşü var. Fakat gene de zafer sizden yana çünkü o beklediğiniz kişi dönse bile geri almayacaksınız onu hayatınıza. Yani oğlaklara şöyle ilişki açısından diyebilirim ki evet e, ayrılığı yaşayacaksınız ya. Kaçınılmaz bu ayrılıklar, yaşamalısınız ki yeni başlangıçlara yeşerirsiniz tekrar.
Evet, güzel çıktı. Biz oğlaklara da güzel çıktı. Biz alıştık mücadeleye, yapılacak bir şey yok. Daha çok hep mücadelelerle dolu bir Nisan ayı çıktı. Ama bu mücadelelerin sonucu artık geliyor. Çünkü bu süremeçte kalan konular var, soru işaretleri olan konular var. Siz de kestirip atacaksınız. Yeni başlangıçlara bakacaksınız. Çünkü uğraşmayacaksınız artık. Bu yüzden de zaten başarı var. Nisan ayında daha çok başlangıçlar var diyeyim, başarıdan ziyade. Peki melekler bize ne diyecek? Hemen atıyorum. Diyor ki bak güven. Ne dedim? Kendi gücüne güven. Çünkü yeterince güçlüsün. Güvendiğin sürece de başaracaksın. Barışçıl çözümler sağlayacaksın. Bu da bana şunu gösterir. Sanırım burada ayrılacaksın dedim ya. Sakin ayrılacaksın. Öyle kavgalı, gürültülü, çirkefçe bir ayrılık değil. Barışçıl bir ayrılık. Ya olmuyor, yollarımızı ayıralım, bitsin, sen yoluna ben yoluna diyeceksiniz. Ve eğer inanırsanız ne olur eğer inanırsanız? Sezgilerinize kulak verin diyor. Eğer inanırsanız sezgilerinize kulak verin. Bu da ne düşünüyorsanız aslında doğruyu düşünüyorsunuz. Ki benim zaten sezgilerime kulak vermem gerekiyor değil mi? Yani bu kadar fal bakan biriyim. Ben bile kendi hislerimi arka planda bırakıyorum. Başka kafamın doruğuna göre yapıyorum. Ama diyor ki romantik ilişki de varmış. Nerede bu romantik ilişki? Bolluk bereket var. Romantik ilişki var ama tabii ki bunlara zaman var. Ben tamam melekler kartları diyebilir romantik ilişki ve bolluk bereket var diye ama benim şu baktığım bakıma göre düşüncem öyle değil. Çünkü biraz maddi sıkıntılar, maddiyatla ilgili mücadeleler var Nisan ayında ve ilişkileri de biraz askıya alma var. O zaman canım oğlaklarım ne diyoruz? Gelecek ay tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ama tabii ki benimle kalın.